Ve kimyasal türler arası etkileşimlerin, kimyasal türler arası güçlü etkileşimlerin son videosu metalik bağ videosu. Çok fazla bir slaytımız yok sanırım. 12-13 slaytımız var. Kısa video, basit video, eğer dinlersen çok rahatlıkla anlayabileceğin bir bağ. Çok fazla püf noktası yok, 3-5 cümleyle anlatacağız. Ama iyonik bağ, kovalent bağ tamamen farklı bunlardan. Metalik bağ da bunlardan farklı. O yüzden ayrı video olarak aldık. Kusura bakmayın artık ayrı video aldığımız için. Şöyle büyüğümü kapatayım. Arkadaşlar, metal atomlarının son yörüngelerinde az sayıda elektron var. Bu az sayıda elektron kendi yörüngelerinde ve komşu metallerin yörüngelerinde sürekli olarak hareket ediyor. Sürekli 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 olarak hareket ediyor. Hemen sana göstereceğim bak bu durumu. Şöyle bak. Bu elektronlar sürekli hareketli, sürekli hareketli, sürekli hareketli. Böyle ortada metal biraz artı yüklü kalmış gibi oluyor. Hani elektronlarını kaybetti ya. Bir elektron denizi içinde metal çekirdekleri var. Doğal olarak elektron denizinin eksisiyle metal çekirdeklerinin, metal çekirdeği demeyeyim artık, metal iyonu oluyor. Sadece çekirdeği kalmıyor çünkü değerlik elektronlar hareket ediyor. Hani değerlik elektronları böyle karman çorman bir deniz gibi hareket etti. İçinde metal iyonları, katyonları kaldı. İşte bu artı yüklü katyonla eksi yüklü elektron denizi arasındaki çekim kuvvetine metalik bağ diyoruz. Bu metalik bağ metallerin bütün fiziksel özelliklerini sağlıyor. İletken olmasını sağlıyor. Erime noktasının yüksek olmasını sağlıyor. Sert olmasını sağlıyor. Yani oda koşullarında katı olmasını sağlıyor. Parlak olmasını sağlıyor. Metallerin bütün fiziksel özelliklerinin sebebi işte bu metalik bağ. Peki metalik bağın gücü neye bağlı? Dediğimiz gibi metalik bağ serbest dolaşan elektronlardan oluşan eksi yüklü elektron denizi ile artı yüklü metal iyonu arasındaki elektrostatik çekim kuvveti, yani artının eksiği çekmesi. Artının eksiği çekmesi neye bağlı? Artı ve eksi yük miktarına bağlı. Ne kadar çok değerlik elektronun varsa metalik bağ o kadar kuvvetli. 1, 2, 3A, 3A büyük 2, 2A büyük 1. Çünkü değerlik elektronun çoksa elektron denizinde çok eksi yükün var. Çok eksi yükün varsa çok çekiyorsun. Başka neye bağlı? Metalin çapıyla ters orantılı. Metalin çapı ne kadar büyükse, ne kadar fazla metalin varsa, çapı ne kadar büyük metalin varsa bu elektronlar o kadar yavaş hareket ediyor. Çünkü metalin çapı büyükse metal çekirdekten çok uzakta, çekirdek metal hiç metalin çekirdeği elektronu az çekiyor. Az çeken elektron yavaş hareket eder. Hızlı hareket etmesine gerek yok. Ama yaklaşırsa çekirdek hızlı çeker. Çekirdeğe düşürmek için hızlı hareket etmek, hızlı dönmek zorunda. Hızlı hareket ederse sağlam bir metalik bağ yapar ve metalik bağ kuvveti çok yüksek olur.
Yani metalik bağ çapla ters, değerlik elektron sayısıyla doğru orantılı. Yani yukarıdan aşağıya doğru çap arttıkça metalik bağ azalıyor. Soldan sağa doğru değerlik elektron sayısı arttıkça metalik bağ artıyor. Dediğimiz gibi metallerin bütün fiziksel özelliklerini bu sağlar. Metalin çapıyla ters, değerlik elektron sayısıyla doğru orantılıdır. Ve arkadaşlar metalik bağ metallerde ve alaşımlarda bulunur. Onu bulmak istedim bir de. Hani metallerin bileşiğinde değil, elementel halde metallerde bulunur. Çünkü metallerin bileşiği iyonik bağlı bileşik. Bazen bunu karıştırıyorsun annem. İyonik bağlı bileşiklerde adı üstünde iyonik bağ bulunur. Elementel halde metalde ya. Hiç sağımda solumda yok mu metal? Hiç metal bırakmamışım etrafımda. M2 hard diskimin kasası bak şu metal. Bak bu metal boyalı bir metal ama metal, anlarsın bu metal olduğunu. Şöyle karanlıkta çok görünmüyor. İşte buradaki metal atomları arasında metalik bağ var. Uçlu kalemlerin dışı genelde metal oluyor. Bulmaya çalışıyorum etrafımları falan. Ha işte bu ya. Bu bak buldum işte bak. Bu metal. Görüyorsun değil mi? Bu metalde bu metal atomları arasında metalik bağ bulunur. Bununla bir alaşım yaptım. Bu da alaşım büyük ihtimalle. Bu alaşımdaki metal atomları arasında metalik bağ bulunuyor. Anlaştık değil mi? Ahan da burada da var. Bak buldum. Ahan da ahan da zil çaldı. Oh şeyfi yerinde. Şarkıyı unuttum. Şu bak alaşım. Yani metallerde ve alaşımlarda metalik bağ bulunur. İyonik bağlı bileşiklerde değil. Metallerin bileşiğinde değil. Elementalde bulunur annem. Tamam değil mi? Anlaştık, hadi gel. Hangisinde birinci elementin erime kaynama noktası ikinci elementten doğru, ikinci elementten fazladır? Neydi? Yükle doğru, çapla ters. Lityum 1A'da artı 1. 1A artı 1. Değerlik elektron sayısı aynı. O zaman çapa bakacağım. Aynı grupta potasyum daha aşağıda, çapı daha büyük. Çapla ters orantılıydı. O zaman bunun erime noktası bundan fazla. Oha! Cevap çıktı. A şıkkı çıktı. Yine de diğerlerine bakalım değil mi? Hemen sazan gibi atlamayalım. Sodyum 1A'da artı 1, magnezyum 2A'da artı 2. Yük yani değerlik elektron sayısıyla doğru orantılıydı. Tamam. Magnezyum 2A'da, alüminyum 3A'da. Buradan buluyorsun biliyorsun. Yine değerlik elektron sayısıyla doğru orantılıyı kullandık. Potasyum, sodyum ikisi de 1A'da. Bak şurada var grupları. Potasyum daha aşağıda, çapı büyük. O zaman erime noktası düşük. Sodyum 1A'da artı 1, alüminyum 3A'da artı 3, değerlik elektron sayısı evet B, C, D, E'de ikinci büyükse büyükken Adana'da birinci element daha büyük. Cevabın Adana olduğunu söyledik zaten. İstersen Adıyaman, Afyon, Ağrı da diyebiliriz. Antalya, Ankara'da diyebiliriz. Magnezyum 282 metal. Hop CNS'den bunların metal olduğunu artık biliyoruz. Metal metal iyonik bağ doğru. Aynı ametal apolar kovalent bağ doğru. Katı halde metal atomları arasında metalik bağ, metal bileşik yapsaydı iyonik olurdu. Bileşik yapmadığı için metalik bağ. N2O'da polar kovalent, farklı ametal polar kovalent Aynı ametal olsaydı apolar kovalent bağ olurdu. Doğru. Sıvı O2'de moleküller arasında zayıf olduğunu söylemiştik. Molekül içinde güçlü, moleküller arasında zayıf bulunur. Cevabımız Ceyhan Cizre. Başka C'li ilçe falan bulamadım. Köy varsa yazsanıza. Ben şu köydeyim. Cengiz Hanoğulları köyündenim falan. Metaller tel ve levha haline getirilebilir. Yeni kesilmiş yüzeyler parlaktır. Doğru. Atomları arasında metalik bağ bulunur. Doğru. Katı ve sıvı halde elektrik iletmelerini metalik bağ sağlar. Katı ve sıvı halde elektrik iletmelerini metalik bağ sağlar dedim. Dolayısıyla sıvı halde de iletiyor. Metalik bağlar metallerin son yörüngelerindeki elektronlardan meydana gelen elektron denizi sayesinde oluşur. 2021'de çıkan bu sorunun cevabı denizdi. Çıkan sorunun benzerinin daha doğrusu. Aynı grupta yer alan X, Y, Z ve T alkali metallerinden aynı grup, hemen bir tane aynı grup çiziyorum. Çizdim. Çapı en büyük olan Y, tak çizdim. İyonlaşma enerjisi en büyük olan T, çap aşağı doğru, iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artıyordu. X'in elektronegatifliği Z'den fazla, elektronegatiflik yukarı doğru artıyor. Çünkü elektronegatif, negatif elektron alma ile ilgili alacaksam çapım küçük olmalı. X'in elektronegatifliği fazlaysa X yukarıda, Z aşağıda. Erime noktası metalik bağ bunlar. Metal, metal, metal. Erime noktası metalik bağ belirliyor. Metalik bağ da çapla ters orantılı. Yani T büyük, X büyük, Z büyük, Y oluyor. Çapla ters, değerlik elektron sayısıyla doğru orantılı annem. Of course. Of. 1A, 1A, 1A. Bak çapla ters gördün mü? Nasıl azalıyor? 1A, 1A, 1A derken umarım yanlış anlayıp da elinize içecek almamışsınızdır. Hani çay falan. Bak 1A, 2A, 3A burada da doğru oran. Bak değerlik elektron sayısıyla doğru orantılı 1A, 2A, 3A artıyor. Aynı grupta çapla ters yukarıdan aşağı doğru azalıyor. Alkali metallerde erime noktası yukarıdan aşağı doğru azalır. Hop doğru. Metallerde çap attıkça metalik bağ kuvveti azalır. Bunun açıklaması bu zaten. İyonik bağ kuvveti de değerlik elektron sayısıyla artar da burada iyonik bağlı bir şey yok yani. Ne bileyim nasıl ulaşayım ben burada. Bunlar metal elementer halde bileşik yapmamış ki. Ne bileyim ben. Ayrıca iyonik bağ kuvveti müfredatta yok. Aynı periyotta metallerin erime noktası soldan sağa artar. Bak hop soldan sağa artmış. Bunun da sebebi değerlik elektron sayısı. İyonik bağ kuvveti de metalik bağ kuvveti gibi yükle doğru çapla ters de müfredatta yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyorlar. Yani çok söylüyorum ama soruyorlar yine. O arkadaşlar müfredat dahilinde zor soru yazmayı beceremeyen, bu kadar kapasitesi olmayan arkadaşlar ne yazık ki. Şimdi bu elementlerle ilgili lan oğlum nereden bulacağız biz bunları? Sait Hoca nasıl soru sormuş? Babam böyle güzel pasta yapmayı nereden biliyor? Çiçekler neden bu kadar güzel kokuyor?
Molekül demiş akıllım. Molekül kovalenttir. Demek ki X de Y de ametal ve metallerle iyonik bağlı bileşik oluşturuyor. Molekül olduğuna göre bunlar kovalent ama hangi grupta olduğunu bilemem. Of course, çaktın köfteyi. Ayık ol. Hangisi atomlar arasında olduğu halde güçlü etkileşim değildir? Zangadanak yapman lazım. Bak 5 saniyede yapman lazım. 5 saniye. 5 saniyede şu an bu sorunun cevabını veriyor olman lazım. Vermediysen dikkatli dinlememişsin önceki videoları. Dedim ki atomlar arasında olup güçlü olmayan tek şey vardır. Soygaz atomları arasındaki çekim kuvveti. Geri kalan bütün atomlar arasındaki güçlüdür. Atomlar arasındaki güçlüdür. Bu kovalent, bu metalik. Atomlar ve iyonlar arasındaki güçlüdür, iyonik. Hocam bu zayıf, tamam da bu moleküller arası zaten. Bu zayıf. Bana ne diyor? Atomlar arasında olduğu halde güçlü olmasın. Hem atomlar arasında hem güçlü değil. AX. Tamam mı? Tarif edilen bağlardan hangisi metalik bağdır? Önce bir metal olması lazım. Bu metal değil, bu da metal değil. Bu metal ama metalle iyonik bağ yapar. Bu metal, bu da metal. Bu kadar. Metallerde ve alaşımlarda metalik bağ bulunur annem. Metallerde ve alaşımlarda. Ne diyor? İyonik bağ taşıyan bir bileşikle ilgili. Yapısında en az bir tane metal, hayır. Bunu konunun başında söylemiştim sana. Amonyum katyonunun klor anyonuyla yaptığı bileşik de iyonik bileşiklerdir. Çünkü iyonlar arasında oluşur. Katı halde iyonik bağ taşıyan bileşikler elektrik iletmez. Bu kesin yanlış. Molekülleri yok. Molekül yok. Sazan gibi atlamıyoruz ona. Fiziksel hali katıdır. Kaç derecede? 1000 derecededir katı mı? Ama en küçük yapı birimi birim hücredir. Kesinlik sorusu, dikkat edeceksin annem. Hocam bu da çok ayrıntı. Ya tamam işte burada öğren ki sınavda yanlış yapmayasın. Her ayrıntıyı kitaptan öğren. Benden öğren diyorum annem, ne yapayım sana artık. Hız yayınlarından güzel bir soru. Metalik bağ kuvveti yükle doğru çapla ters. 1A, 2A, 3A, alüminyum büyük, magnezyum büyük, sodyum. Ne diyor? Büyükten küçüğe sıralayın diyor. Alüminyum, magnezyum, sodyum. Tamam değil mi? Milli Eğitim ne diyor peki bu konuda bakalım. Hangisi metallerin verilen özelliklerinden? Neyden? Metalik bağın tanımını vermiş bakın. Isı ve elektrik iletmeleri, tel ve lev haline gelmeleri, parlaklık, esneklik, şekillendirilebilme gibi bütün fiziksel özelliğin sebebi buyken elektron verme gibi kimyasal özelliğin sebebi metalik bağ değil. Metallerin bütün fiziksel özelliklerinin sebebi metalik bağ taşımaları arkadaşlar. Hadi o zaman dört dörtlükten bir soru daha. Elektron denizini koymuş. Bakın baştaki animasyonun aynısı, gördün mü? Bak artı yüklü metal katyonu etrafında elektronlar hareket ediyor. Diyor ki elektron denizi modelinin açıklanmasında kullanılan özelliklerden hangisidir? Elektron denizi neden? Metalin son yörüngesindeki elektronların serbest hareket etmesi dolayısıyla. Birinci iyonlaşma enerjisi düşükse bu az tutuluyordur. Az tutuluyorsa, az çekiliyorsa daha rahat hareket eder.
Çok sayıda pardon az sayıda elektron ve çok sayıda boşluk varsa bu az sayıda elektron çok sayıda boşluğun etrafında rahatlıkla hareket ederek döner. Bu da elektron denizi oluşmasını sağlar. Cevabımız tabii ki Elazığ. Hadi geç. Oo, bitti. Test 36'yı çözüyoruz. Varsa güçlü etkileşimler dört dörtlükte ayrı mıydı? Onu hatırlamıyorum. Güçlü etkileşimler testlerini çözüyoruz. Güçlü etkileşimleri sular seller gibi yapıyoruz. Sonra da zayıf etkileşimlere geçeceğiz. Annem şöyle bir büyüye geçeyim değil mi? Sonra zayıf. Güçlü etkileşimleri iyi öğrenirsen zayıflar çok basit. Ama güçlüyü iyi öğrenmen lazım. Bak her konu bir öncekine bağlı. Bağlı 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 gidiyorum. Bilirsen çok kolay yaparsın. Anladın değil mi? Hadi seviliyorsun annem. Hadi. Hadi görüşürüz. Öptüm. Bu sefer öpeyim de hadi.